Solunum yolu enfeksiyonları ya da bademcik enfeksiyonu, diğer İngilizce terimiyle upper respiratory tract infection or the tonsillitis çocuklarda en sık gördüğümüz e, viral enfeksiyonların başında gelmektedir. yüzde yetmiş seksen olarak viral sebeplere bağlanmaktadırlar. Genel olarak e, ateş, bu yüksek ateş olabilir, düşük seviyede bir ateş olabilir, halsizlik, iştah kesilmesi, e, boğaz ağrısı, yutkunmada güçlük, genel yorgunluk hali şeklinde seyreder. E, çocuğunuzun düzenli olarak sıvı almasını, düzenli olarak parasetamol ve Nurofen almanızı ve yirmi dört kırk sekiz saatlik bir dinlenmeden sonra tekrar düzeldiğini göreceksiniz. Hastalığın progresi değişebilir. Bazen yedi, bazen on gün kadar sürebilir. Genel olarak baktığınızda her gün çocuğun birazcık daha iyileşmeye doğru gittiğini fark edeceksiniz. Eğer ki üç dört günden sonra bir iyileşme hali gözükmüyor, hala iştahta eksiklik var, sıvı alımı düşmüş ve idrara çıkma azaldıysa o zaman mutlaka bir hekime görünmenizi tavsiye ederim.